Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün yapay zeka ile benzersiz logolar yapmaya çalışacağız. Yani seveniniz olur, sevmeyeniniz olur. Onu bilemem ama ücretsiz bir şekilde logo oluşturucu bir yapay zeka sitesi var. Hatta belki bundan fikir bile edinebilirsiniz. Hani direkt oradaki logoyu almaktansa oradan fikir olabilir. Hani beyin fırtınası mantığında düşünebiliriz. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi size göstereyim. Brandmark nokta i o sitemizin adı. Ben üye olmadım. Create my logo diyorum. Buradan brand marka adımı yazıyorum. Şöyle basit bir şey yazacağım. Slogan koymuyorum. Buradan anahtar kelimeler diyor. Şunları yaptım. Renk seçimi diyor. Diyorum ki ben pastel olmasını istiyorum. Şu an bana logo oluşturmaya başladı. Böyle bakın pet word. Bunu save yapabilirim. Giriş yaparsam tabii. Ben şu an giriş yapmadım. Böyle şuradan heh. Gidiyorum, bakın pet word. Pet word. Yani bu şekilde bana bir sürü logo fikri veriyor. İyiler de var, kötüler de var. Belki aa, hani alakasız şeyler koymuş ama iyi kötü bir şeyler çıkıyor. Buradan fikir edinebilirsiniz. Mesela bunu gördüğüm zaman aklıma King Pet diye şey yaparsanız burası sanki kralın tacıymış gibi, bir de köpek ağzı, yüzü gibi bu şekilde logoyu dönüştürebilirsiniz. Dediğim gibi bakıyorum, bakıyorum. Dediğim gibi buradan save deyip giriş yaptıktan sonra save yapabilirim. Aynı şekilde edit dediğimde hani bunun ismini değiştirebilirim, slogan koyabilirim, ikon değiştirebilirim, arka planını değiştirebilirim. Bu şekilde otomatik olarak edit de yapabiliyorum. Dediğim gibi iyi kötü fikir oluşturucu bir şeyler mevcut. Umarım faydalı olmuştur. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer eğitimlerde, diğer videolarda görüşmek üzere.